Evet, günaydın arkadaşlar. Görüyorsunuz evin hali. Bu ev ne hale geldi? <clears throat> Annem Samsun'daki evini komple boşalttı. Çünkü kardeşim farklı bir yerde işe gideceği için oradaki eve de kira vermemek için, biliyorsunuz kira fiyatları tüm illerde ve ilçelerde tavan yapmış durumda. Biz de boşa kira vermemek için eşyaları köye getirdik ama eşyaları ne yapacağımızı bilmiyoruz. <laughs> Annem kara kara düşünüyor. Bakın aynı çekmeceden iki tane var. Aynı dolaptan iki tane var. <laughs> Şura zaten beyaz eşya dükkanı. Böyle. Şimdi bu taraf odayı gösteremeyeceğim. Burada Tarık yatıyor. Bakın bazanın başlıkları falan çıktı. Burada duruyor. Yani aynen kurulacak bazalar var.
İkinci elden fazla eşya.
Hatta bu mutfakta şey vardı. Bakın burada ekstra çamaşır makinesi, aşağı odamızda tekrar çamaşır makinesi var. Fırın ocağımız, derin dondurucumuz. Bu da derin dondurucu. Burada bakın buzdolabı ortada duruyor. Annemin Samsun'daki buzdolabı bu. Bu da köydeki buzdolabı. <laughs>
Aldım.
Bu oturma grubunun TV ünitesi. Bu da köydeki TV ünitemiz. <laughs> Tövbe estağfurullah, tabut gibi ortada duruyor bu da. Bu koltuklar yan odadaydı. İzleyicilerimiz bilir. Yan tarafta odadaydı. Bu odaya taşındı mecburen. Burada koltuklarımızı da verdik. Oraya da bu kahverengi TV ünitesinin kol takımı geldi arkadaşlar. Bilmiyoruz bu işin altından nasıl kalkacak annem, ne yapacağız? Hiçbir bilgimiz yok. Bir dünya eşya da çadırın altında duruyor.
Oraya hep tükürdü bir traktör.
Ne?
Bir traktör var. Bir kamyon eşya var çadırın altında.
Aynen. Şey var değil mi o dolapla mutfak şeyde tabak bardak. O şey tahtalar evin altına atarsınız hani onları kurmayacağım.
Yemek masası, sandalyeler, yorganlar, yastıklar, yıkılıyor orası sandık.
Evet. <clears throat> Zaten var ya mutfak anam masaları düğünlere kiralayacak. Bir tane oturma salonunda var. Bir tane siyah masa sandalye var. Bir tane beyaz sandalye masa var. Bir de mutfak masası var.
İsteyenler de olacak şimdi.
Evet, zaten kol takımımızın birini verdik ama işte bulaşık makinesi falan bunları vermeyi düşünmüyoruz. Çünkü bunlar yedek. Allah korusun biri bozulursa diğerini kullanır annem. Zaten buradaki çamaşır makinesinden memnun değildi. Değil mi anne? Güzel şey, sürekli arıza veriyordu. En azından bunu kullanır. Yani bu 8 kilo. Buna daha çok çamaşır falan da atar.
Allah yardım edecek mi?
Günaydın Tarık Bey. Tarık Bey de kapıları kapatmış yatıyor. Bakın buradaki eşyalar böyle. Çekim yapıyorum Tarık'cığım. Ne çekimi mi? Dış çekim. <laughs> Serinmiş o da, Tarık öyle diyor anne. O da üstüne kapısı kapalı. Ben kapı açık olduğu halde bile bu gece kalktım 3 bardak su içtim. Böyle bu salon takımı, aynası falan buraya takılacak. Bunlar hep Samsun'daki eve ait. Şöyle. Ama şu tekliği buradan çıkaracağız. Bu buraya sığmadı. Perdeler, bu odanın perdeleri takılacak. Bu perdeleri çıkartacağız. Şu an her yer karışık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyi nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Burada baza falan var.
Şey yok, düzen yok evde, düzen.
Evet, şu an hiçbir düzen yok. Çünkü dün gece geldi eşyalar. Bakın çadırın altı full dolu. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Bunlar annemin Samsun'daki evinin mutfak sandalyeleri. Süpürge 3 tane var. 3 tane de süpürge var. Yusuf enişte de biriyle konuştu. Ondan sonra oradan yukarı yürüme gitti.
Kimseyle işim yok vallahi.
Karınca sarmış burayı.
Evet, karınca ben de akşam fark ettim abi TV ünitesini alırken.
Niye şey?
Köy evi Tarık'cığım olabilir yani. Karınca da olur, böcek de olur. Akşam kapı o kadar açık kaldı. Arı girmediğine dua et. Çok fazla açık kaldı çünkü. Adamlar mahvoldu akşam. <laughs> Adam diyor ki abi bu evde eşya var.
Ya. Adamlar.
Nereye koyacağız abla biz bu eşyaları?
Bomboş binaya giriyor adamlar.
İşte hep boş evlere gidip eşya kuruyorlar.
He.
Onları o zorladı zaten eşyaları.
Tabii tabii dönemiyorlar. Birbirlerine sinirleniyorlar. Yine de annem acıdı onlara da bazaları kurdurmadı. Şunları ellemeyin, bu dolabı kurmayın dedi.
Kurarım ben ne varmış ya. O eşyayı da tuttuğunu düşün eve aşağıdakini.
Daha hiç bitmez adam.
Oradan onların kârı oldu.
Adamlar saat gece 1'de giderdi buradan herhalde.
He. Ama yani o kadar memnun değilim eşya getirenlerden.
Niye bir şeyini kırmadı ki adamlar?
Kırma değil. Çok kavga ediyorlar.
Bunlar birbirlerine sinirleniyor.
Bir uşak almışlar yanına. Yani uşağın etini yiyecekler. O da başka işte kalmamıştır. Kesin onların yanına düşmüştür. Vardır onda bir hatası. Ben olsam çalışmam ha.
Anam olsa o kadar bağırtıya çalışmaz.
Şöyle dursam bağırıyor. Şöyle dursam bağırıyor. Arkadaş. Şöyle yan bassan niye öyle dedin diye adam.
Tamam adama biz dedik ki abi sen çok bağır.
Adam koltuklardan uşak çocuk atlayamıyor. Lan geçsene diyor. La geçecek de. La geçecek ya.
Koltuğu nasıl tutup da içeri sokacağını öğretiyor çocuğa. Böyle tutacaksın, böyle çevireceksin.
Nereden sürülmüş o uşak onların içine?
Bilmiyorum ki.
Hayır, bir günden fazla durulmaz. Ama taşıyıcı adamın da kesinlikle arası yoktur. Gari durmaz ki. Adam senin dediklerini hep yanlış anlıyor çünkü. İnsanı konuşan yanlış anlıyor. Ben bilirim, ben söylerim. Benim üstüme adam yoktur Samsun'da.
Adam dedi ki arabanın çadırını evin içine gireceksin kamyonla dedi ya.
Zorluyu binayı yıkacak ya.
Adam dedi evin içine gireceksin yavaş dedi ya. Gel.
İnat ediyor o merdiven o kapıyı kapağa koyacak. İnat ediyor. Sadece dedim onun camlarını sökeceğim mi dedim adam ben işimi yaparım lan yap. Sadece merak ettim. Merak ettim. O camlar aman kırılmasın dedim da.
Mobilyacı bana lazım dedi. Mobilyacı dedi ki ben yarın çalışmam dedi.
Ha.
İşte. Yok yok. Adam huysuz. Onun yanında iyi işçi çalışıyor, ben bilmiyorum. Herhalde çok para ihtiyaçları var, o yüzden çalışıyor. Çalışılmaz. Çalışılmaz da ben ne yapacağım? Taşımak toplamak bir bela.
Sonra anne öbür adam da yaşlı, yaşı var yani bak o yaşta koltuk çevreye koltuk kaldırıyor.
Aklı başına çekeyim. Savunuyor yine kendini. Tüt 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 tüt. Yine kendini savunuyor. 3 tane oğlan bir şey yaramıyormuş. Aa, 3 tane oğlan yapmış bir şey yaramıyor diye.
Aa, alçak böyle adam mı?
Heh. Üçü de yaramıyor diye yani. Üçü de yaramaz. 3 tane uşağı varmış, sahip çıkmıyorlarmış. O adam hamallık yapıyor, onları mı doyuracak?
İşte evlat.
Evlat da 3 tane de uşağı doyuramam hamallık yapıp da. Çıksın gitsinler nereye gideceklerse. O şekilde o adamın ekmeği yenmez.
Onlar çalışsın babaya baksınlar.
Allah Allah. Ah ne dertlerim var bu, ne dertlerim var diye. Bu anlatacak da öbür adam bakıyor, anlatamıyor. Yok ya, Allah'ım ne verirse hayırlısını versin. Karının, kocanın, evladın, her şeyi.
Amin.
Hayırsız da vermesin kurban olduğum Allah'ım. Hiçbir şey yırtınmayacaksın. Şunun niye olmadı, bunun niye olmadı. Allah belki vermiyor. Vermiyor. Çekeceğim bir şey varsa vermiyor. Nasip etmiyor. Bir günde karar verilmiş şu eşyaya. Bir günde karar verdim, ev topladım. Bir günde. Tepem attım mı ben toplarım da, yıkarım da, dağıtırım da. Ben öyle bir insanım işte. 6 senelik oldayım, yarı yarıya köyde durdum. Yarı yarıya köyde durdum. Orada çok fazla durduğum söylenemez. Bu kadar insanın peşine ağlanır mı?
Komşular hep ağladı.
Tarık diyor ki bu ne ya? At komşun da at komşun eve çıkmış peşinden ağlıyor diye. Hep şaşırdı. Sadece merhaba merhaba gidiş gelişimiz yok köyde durduğum için. Demek ki orada dursam birbirimize gelip gitsek millet yere verecek.
Ama köyden sürekli onlara yiyecek yolluyordu.
He, yine yollarım ben size dedim. Tavuklarım var, yumurta edilse yollarım dedim. Şimdi sen benim ağzımı sulandırdın diye Münevver teyze.
Niye?
Köy yumurtası deme, çok seviyorum diye. Çok iyi ya.
Mükemmel bir insan.
İyinin iyiliği söyleniyor, görüyor musun? İyi insanın iyiliği söyleniyor. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Peşimden o kadar da kötü diyen yok. Mümkün değil. Burası da seviniyor geliyor diye. Çığlık atıyor Selma yengen. Gerçek geliyor mu?
Geliyorum da mutfaktan mutfak değil, tezgah.
Aynen.
Bu öylesine duruyor, bu öylesine duruyor. Şu anda yapmaya imkan da yok. Fırını koyamıyor, buzdolabı sığmıyor. Bu da bir büyük bir çile benim için. Ben bu düzensizliği de sevmem. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda bunları yapacak durumum yok. Burası 30 milyardan aşağı yapılmaz. Baş var.
Aynen. Zaten 50-60 milyar ev buldu.
Bu yapılacak. Bu yapılacak. Ay, yukarıya anca yaptırdık camlarına, kapılarına. Buraya yapılacak. Balkon yapılacak. Nerede?
En az 150 milyar lazım.
Her şey 1'e 2. 3'e 4. Ya eski olsa yapılıyordu. Fiyatlar çıktı. Çıktı fiyatlar. Yapamıyoruz.
Bu niye burada duruyor lan ortada?
Evde her şey ortada duruyor baba. Tek o değil.
Ortada mı duruyor?
Her şey üst üste duruyor. Beyaz eşya dükkanı var bak orada ikinci el.
Yağmur çekiyormuş.
Aşağı odaya koyacak, üst üste koy bunları.
Bu niye burada duruyor biliyor musun? Az daha şöyle beri alayım.
Şimdi ben karar verdim burada.
Dur Mevda. Az daha bunu beri aldım bak.
Hı.
Ölürsen bunu boyun boyuna yatır beni bunun üstüne. Yüksek olsun hatta.
Bak boş konuş.
Niye boş konuşuyor? Getirdim karıyı. Karı Samsun'a gitmeye daha da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ
Gözün aydın de.
Gözün aydın.
ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ha, karı sen, ama seni mi dinleyeceğim? Niye gitmeyecekmişim ben Samsun'a?
Bana temelli köylü oldum.
Ben Terme'de alışveriş edemiyorum bir kere. Benim Samsun'da alışveriş ettiğim yerler var. Belirlenmiş bir yerlerim var.
Temelli köylü oldum şu an.
He. Damat diyor ki bu karılar sana niye ağlıyor diye. Ta Ayşe. Temelli köylü olduk.
Soracaksın orada.
Zümrüt'ten Menekşe niye üzgündü acaba?
Menekşe'yi kaldıramadık sabah ya. Değil mi baba? Zor.
Ne?
Zor kalk.
O küçük uşak dikkat edersen ufak şeyleri taşıydı zaten. Hiç böyle büyük şeylerle pek ilgilenmedi.
Ama Samsung evdeki kadar burada fazla oyalanmadılar değil mi? Samsung evde çok toplamaz demek ki daha zor.
Toplama çok sürüyor.
Oyalanmadılar, dolaplar kurulmadı.
He, onlar da gururlasa gece iki yıl.
Ama bunları bayan şey merdiven yoktu. Otomatik merdiven yoktu.
Ben dedim ona ki arabaya dayadım tam merdiven.
Yaşamın yarısı yerde.
Yarı yarıya kapak ne oldu, merdivene geldi. Rahat taşıma yani.
Yenge diye çocuk bu buraya koyacak mı diye adam diyor koyacak koyacak.
Alttan oraya çıkmıyor.
Yani at gitsin niye soruyor? Niye soruyor? Bir an önce bitir git.
Adamın derdi adam hızlı hızlı işi bitirip oldu.
He, niye soruyorsun lan her şeyi?
Bak Tarık giderken yol bulabileceğiz mi demediler. Adamlar bastı gitti.
Ben dedim ya adama Samsun yaz dedim. Olmazsa ya da Terme yaz dedim.
Tarık sen hangi adama yolu tarif ediyorsun?
Çıktı.
<laughs>
Yok o da öyle yapmış. Terme yazdım bulurum ben dedi. Gerçi adam bir de şey de dedi.
Adam sana yayan çan.
Bunlar iyice şey hani bayağı
Adam sayıya bak. Bugün Kırıkkale'ye gidiyor. Yarın Çorum'a. Çorum'dan alıp Van'a.
Van'a gidecekmiş.
Van'a Üsteğmen'in tayini
Aslında taşımıyor.
Şeyden çarşambadan alıp Van'a gidiyor
çıkmış.
Samsun'da mı çıkmış?
herhalde.
Samsun'dan jandarma Üsteğmen'i şeye götürüyor. Kırıkkale'ye göçüyor.
O da demiş hani bekleyemiyor bana bak.
Geliyor Çorum'dan alıyor Van'a götürüyor.
Bir saat gecikme demiş.
Bu işi uygun alıyor, onlar
Vallahi.
Oradaki bir saat gecikme demiş.
Memur takımı yani genelde.
Hepsi gecikmeyin diyor bak demek müşteri.
Bu nedir? Bu Ağustos ayında şeyler çok oluyor. Sen söyle.
Taşıma,
Atamalar
Ha, tamam.
taşıma işleri.
da.
Bunlar durdurak bilmiyor demek ki.
Askeri atamalar, memur atamaları.
Abi bunu şunun önüne mi alsaydık ya?
Adam dedi ki ta cumartesi çok yoğunluk dedi.
olabilir. Ama şu şekilde tutarsak götürür şu şekilde.
Tek elle şunu kaldırıyor Tarık.
Adam ikilik ekmek kaldırıyor sanki.
Tek elle.
Ya kaldırırım ben onu, ne var onda? Ama sen bunun içini hiç boşaltmamışsın.
Adamlar Afyon'dan gelmiş ya.
Ben mi? Oturdum işte dünden beri.
Anne öyle taşıyacağını biliyor musun Samsun'a gelirken?
İşte çok hızlı gelişti işler.
Öyle oluyor bazı. Rüyama bile girmedi. Rüyama bile girmedi.
Seyhan Hanım anca rahatladı ya.
Ha rüyama girdi. Başka bir şey girdi rüyama.
Temelli köylü oldu şimdi.
Seyhan Hanım artık komşularıyla burada irtibatta olur şimdi. Temelli ya muhabbette. Bana çaya gel, sana keke geleyim.
Ya tamam ben Erbey, önce komşuların huylarını bir öğrenelim, nasıl komşularımız var.
Sen bana pastaya gel, ben sana. Değil mi?
Orada ondan sonra çaya gideriz biz.
Yandı beyinler.
Şu an beynimiz yandı. Neyi nereye koyacağımızı bilmiyoruz Tarık.
Aynen. Bu evde iki evlik eşya var şimdi. Belki de üç ev.
İki de üçte kaldırır.
Üç evlik.
Üçte kaldırır.
<laughs> Kaldırırım.
Üç. Üç tane şey var.
Aynur çalışma var diye hiç daha bak cevap verdim geri geldi mi? Doğru diyorum ya.
Üç süpürge var. Bir koltuk yıkama makinesi var. İki tane ütü masası var.
Bir şey.
İki ütü var.
Buzdolabı iki.
Buzdolabı iki, dondurucu iki.
Bulaşık makinesi 2.
Ama en azından yeni eşyalarına kavuştun. O da büyük.
Tek fırınım tek yani.
Ha. <laughs> Bunu da dışarıdan izleyecekler de televizyonu. Baksana.
Yüksek.
Yükseldi ya, dışarıdan geçen izler artık.
İzle teyzesi. Artık altta üstte rahatsız olanlar yok. İstediğimi konuşabilirim.
Aynen.
İstediğimi izleyebilirim. Kiracı kapının ziline basmayacak. Ev sahibi.
Ev sahibi.
Her ay parayı ver demeyecek.
Hı hı. Şu kadar zam yaptım. Yapma abi, etme abi, yapıyorsun abi. Ondan kurtulduk.
Kontrat imzalamamışsın Allah'tan ha.
Yok.
Bir de onu da yapacaktınız ha baba.
Hı hı.
Vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya
Bunu da orada temizledim ha.
Evi boşaltırken
adam bu.
Şuna bak.
hemen kiracılar gelmeye başladı.
Ha,
Sıfır gibi baksana.
ha, maşallah.
Bunu orada temizledim ben. Orada duran adam bunlara bakmadığı için.
Adam hemen evi 2,5-3'e çıkardı kirayı.
Ama 2,5'a bulabilecek mi bakalım?
2 idi. 3.
Ama abisinin aynı daire, aynı bina abisi 1 milyara oturtturuyor. O 2,5'a oturtturuyor. Bir elinden alacak öbür elinden.
Damat çok mutlu kaynanayı köye attım diye.
Niye damat daha o kadar mutlusun?
Damat çok mutlu kaynanayı köye attım diye.
Ha? Mum yakar da ararsın sen kaynanayı orada, merak etme.
Yok ondan değil ya.
Ha, anne çay var mı?
Olanlar
Anne balık aldık pişirelim mi?
Ocağın altı yanıyor.
Hamsi aldık yiyelim mi? Ha, bir balık pişir de yiyelim anne. Ha.
ben komik olaylara gülüyorum ya, sana değil. Değil mi?
Yok izleyeceğim diyecekler ki damat bu kadar gülmüyordu.
Açık var orada ya.
O yorum sana gelir, merak etme.
<laughs> Yok yok.
Benim izleyicilerim var ya hiçbir şey kaçırmaz.
Bak.
He. Ey gidi Tarık.
Yok yok, neyine güleceğiz de.
Benim milyonlarca sevenlerim var.
Hem de milyonlarca.
Milyonlarca. Evet.
Biz ulaşamadık o milyonlara bir türlü. Sen ne zaman ulaştın?
Bu bana bak. Akşamki olanlara gülüyorum ben işte.
Ana.
Hı.
Akşam adamların hali komikti biraz.
Bir sefer beni izlesinler bak, bensiz izlesinler bir sefer bak beni nasıl soruyorlar size. Erdem'im akşam köye geldiğinde anlamadı, gittiğinde anlamadı.
Uyuyordu çocuk ya.
Uyudu şu an, ne yapsın? Bu merdivenleri çıkayım, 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 çıkayım.
Gözünü açmıştır babasının yanında.
Gülten teyze bunu Uğur amcama verecekmişim bunu. Onu götürdü, Aydat'ı götürdü, Aydat'ın üstünü istedi. Çok iş etti.
Ayda
Hı.
Çok akıllı ya maşallah oğlum.
çocuğa yaşının üstünde işler yapıyor.
50 milyon verecekmişim o bana bana dedi diye.
Asansörün kapısını at ikiye, ben vardım
Yüzü götürüyor, elli istiyor.
Asansörü biri.
içeri. Tabii.
İkiye öğrendi, biz ikide oturuyoruz. Aşağı inerken sıfır, yukarı çıkarken iki. Bunun bu bitti, bu öğrenildi.
İkiye basıyor. He.
Siz taşınırken öğrendi yani.
Evet, ben basmıyorum.
Her şeyi öğretiyor annem.
Aferin oğluma, maşallah subhanallah oğluma.
Babam diyor ki salıyorum sizin eve doğru geliyor diye. Sizin ev biliyor kapıya kadar diye.
Bilmez mi? Ama çocuğun pideden yiyemedi.
Orada yaptırırken ha bak
Açık var ya Seyhan.
Hani?
sıcak halinde yedirecektim ama ağzı yanar diye yedirmedim orada ya.
Dolapta o büyüğünün yanındakini açtım ben.
Çok sıcaktı.